Yapma, yani mecburdu. Efendim, su ısıtmaya, hamam ısıtmaya, kazan ısıtmaya efendim, şeyleri vardı. Öyle ocaklarımız vardı. Külhan derdik biz ona.
Hı.
Da fakirler girer o külün içinde yatırdı.
Evet.
Onu söylerim. Atmasın dışarı yalnız. Öte beri çalı, çır çapı çok var. Bu şeyin üstüne, minderlerin üstüne girerler, şey derler. Merhamet ister onlar da.
Doğrudur.
Sıcak dışarıda üşüyor hayvanlar. Ne yapacağım? Allah bizi affeder. İrhamu men fil ard, yerhamkum men fis sema.
Doğru.
Merhameti seviyor Cenab-ı Allah. Merhametli olunuz her şeye. Karıncaya bile lüzumsuz, efendim, karıncayı da öldürme. Zarar verdiyse olur, değilse dokunma. Allah yarattı, tesbihi var. Bu kediler <clears throat> efendim, sıcak yer arar kışta. Oraya buraya sığınır. Nihayet külhana bile girerler diye. Külhanda yatırlar. Çıkardığı bakan başka rengiyle girer, başka rengiyle çıkar fakirler. Yüzleri gözleri efendim karamuza, beyazsa karamuza olur. Kara ise küllenir. Kırmızıysa başka türlü renk olur fakirler. Çıkarlar devriyeye. Gece de devriyeleri var onların. Durmazlar bazı defa. Devriye yapan da var onların içinde. Fakirler ne yapacak? Merhamet kalkır. Merhamet kalkar ilk. İnsanların kalplerinde merhamet alınır. Kıyamet yaklaştığı vakitinde. İlim kaldırılır. Haya kaldırılır. Merhamet kaldırılır diyor. Ahir zaman insanda haya yok. Utanma diye bir şey kalmaz. Efendim, merhamet diye bir şey kalmaz. İlim de kalkar, cehalet tutar ortalığı. Ki Cibril aleyhisselam, Efendimiz aleyhisselatü vesselam'a son ziyaretinde söyledi. Bu son gelişimdir. Bundan sonra gelmez misin hiç? Ya Cibril enerim diyor üç defa daha.
Zenginlerin kalplerinden efendim merhameti alırım. Alimlerin kalplerinden ilimleri alırım. Kadınların kalplerinden insanlardan hayayı alırım diyor. İşte şimdi aynı o zamandır. Merhamet kalktı. Merhamet etmiyor. Allah'ın karıncasına bile merhamet lazımdır. Gereksiz yere üstüne basma. Yok. Cebbarlık istemiyor Cenab-ı Allah Subhanahu ve Teala. Allah bizi affetsin. Onun için kış gecelerinde hayvanlar, kediler bilhassa bir parça ısınmak ister. Oraya buraya gelir. Hatta hamamın külhanına, ateş yakılan yere, küllerin içerisine girerler. Başka rengiyle girer, başka rengiyle çıkar fakirler. Tüyleri kimisinin yanı çıkar, kuyrukları sırı gibi çıkar. Fakirleri evet, acayip oldular. E ne yapsınlar? Kış bu. Daha bizim evimizdeki kış hafiftir. Dışarı memleketlerde katiyen dışarıda duramaz o hayvanlar. Hiç. O şey evin içindedir onlar daima. Allah sığınır. Allah kalbimizde merhameti almasın. Alındı mı cehennemliktir o insan. Merhametsiz insan na men lem yerham la yurham. Acıması olmayana acımaz kimse. Mühim meseledir bu. Maalesef şimdiki zamanın insanları kalplerinde merhamet yoktur. Basar, ezer, geçer ve kalplerine bir his gelmez. Burada yaşayan bir mahluktur. Cenab-ı Hak yaratmıştır. Bunu şey etmeyin diye. Allah bizi affeylesin. Fatiha.